Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Şu an sunucuda çeşitli yerlerde küçük küçük savaşlar oluyor. Ya ciddi böyle reaksiyon getiren büyük savaşların oluştuğu bir alanda değiliz. Böyle belli bir hatlar var. O hatlar üzerinden savaşlar oluşuyor. Şimdi şuraya bir bildirim geldi. Dedim ben de aşağı ineyim. Zaten fortumuz, hisarımız da var. Şuradan dedim vuruşalım. Şöyle şu şekil. Bakın şurada şu şekilde savaşlar oluyor. Dedim şuradan birkaç vuruş yapayım Isengard'lı, Angmar'lı kardeşlerimize. Bir de oluşmuş raporlar var. Benim de raporlarım var. Başkalarının da raporları var. Dedim onlara beraber bir bakalım. Kim ne yapmış, ne etmiş. Şimdi burada Lord Scorpion'un güzel bir raporu var. Ortalama level seviyeleri aynı. Karşı taraf gölgesi dolu. Sauron normal mor item. Ölümsüz normal. Lurtz da normal. Çok gırtlak dolu değilmiş. Zaten burada Lord Scorpion'a karşı bu rapor da gayet normal yani. Hatta direkt iptal etmiş ya. İçinden geçmiş. Eomer güzelmiş bu arada. Eomer iyi komutan ya. Gerçekten hasar için çok etkili. Şurada bir raporu daha var. Bu yarım vurmuş. Bunu çok ciddiye almayalım. Oo bak burada yarım halde full bir takım patlatmış. Zloy Baklan. Burada bir Sauron'u var. Normal bir ölümsüz, normal bir Lutz diye. Tam normal değil de. Aslında iyi ama bir bakın bakalım onun neyi varmış ya. Gandalf güzel. Burn'u var. Oo bak Burn'un item kombinasyonunu güzel yapmış. İyi de yakalamış. Bence tatmin edici. Bak höyüklü damgalı yüzüğü. Bu bende de var da odak hasarı olduğu için pek kullanmıyorum. Komutan için odak veriyor. Şöyle bir Dain'e bakalım. İşte Dain için olmazsa olmaz. Bak bende bir bu yok. Ne yazık ki keşke olsa. Bir de Palantir'im yok. Ha benimki de fena değil ama bu çok çok iyi. Kral Aragorn nasıl? Oo, onun kombinasyonunu yapmış. Güzel Barad-dûr'ünü çekmiş. Akçan yurdunu çekmiş. Bence iyi bir kombinasyon. Bakın şurada Lord Scorpion 1 vs 1'de patlatmış, içinden geçmiş. Ama bunların hepsi mor mu? Bak bakayım bir. Bak şimdi Saruman oynuyorsun. Oynadığın kombinasyona bak. Bir bakın bakalım diğerlerine ne vermiş.
Ben olsam yanlış bak, ben olsam bu şekilde oynamam gölgeyle. Yani parça pinçik etmiş bak. Çünkü niye? Emin olun Saruman gölgeden daha iyi hasar veriyor bak. Ben bunu denedim. Şu kombinasyonu doğru yapsa çok farklı bir sonuç alabilir. Burada yanlış itemlerle oynamış. Saruman'ı iyi hasar çıkartması lazımdı. Yani gölgeye bu kadar güvenmemesi lazım. Baksana şu itemlere. Şu itemlerle bu hasarı vuramadıysa yazık zaten abi. Tam karşısındaki adam da boş bir adam değil ama çok iyi vurmuş abi ya. Bak burada da bir full vs var. Murander diye. Adamın gimlisi güzel. Bak Khazad-dûm'unu çekmiş. Palantir'ini çekmiş. Efsane olarak kullanıyor ve Gimli'yle zaten kafa çekiyor da ben yani Dain'i kullanıyorum şahsen. Kendi kombinasyonundan memnunum ya. Hatta benim raporlarımın üstünden geçmişler mi? Şurada güzel bir raporum vardı benim. Bak burada arka arkaya iki rapor almıştım. Şurada bir Dain'le 90k hasar vurdum. Bak saygı 3 olmasına rağmen güzel yani. Ben şahsen memnunum kendisinden. Şunu bir tane daha yükseltirsem, şunu da bir tane daha yükseltirsem, şurayı 40'a dayandırırsam çok farklı olur. Bir tane daha Khazad-dûm'e ihtiyacım var. 26'ya çıkacak, 59 olacak. Burada 38 olacak. Şu şekilde bile bakın doğru hasar önemli. Bak şu şekilde bile Aragorn'u vurdurabiliyorum. Niçin? Hem Pipo'yu verdim. Hasarı yükselttim. Bu bile işlevsel bir durumda. En azından ikisi birden vuruyor. Şimdi rakibe bakacak olursak çok iyi mi? Değil. Ama fena da değil. En azından iyi bir hasar çıkartmışım. Bir de şuraya bakalım. Bak burada patlamışım mesela. İyi vurmama rağmen. Ama adamın lordsu çok iyi. Evet bakalım başka neler var şöyle güzel. Burası patlamış. Burada da o level olarak düşük ama itemlerini merak ettim. Bakayım Gimli'ye. Gimli güzel. Aslında Dwali'nin yerine Gimli'yi mi koysam? Yani Dwali'nin yerine Gimli de koyabilirim. Hasar olarak. Denenebilir yani. Bu kardeşimiz patlamış. Theoden burası nasıl? Ha, boş lan bunlar. Yok doluymuş da. Çok da iyi değil. Oo bak bu çocuğu patlattılarsa bilmiyorum ne demiş ama.
Bak burası çok çok. Bak bu çocuk iyi balina. Pav pav. Bunu biliyorsunuzdur muhakkak. Ha bu kadar ciddi para harcanmalı mı? Tartışılır ama adam çok iyi abi. Böyle bir şey yok. Full balina. Şunların SS'ini alak da. Güzel hasar vurmuş. Biraz daha yukarılara çıkalım. Burası yarım. Bir de böyle bir hatalar geldi oyunda. İstediğimiz gibi oynatamıyoruz. Oo, neredeyse berabere diyelim. Bak gene Gimli ile oynamış. Abi 3 seviye değil bile emin ol Gimli'den iyi vuruyor ya. Denedim ben bunu yani. O pav pav gelmiş. Neyse zamanında gitmiş ki. Ben aşağı gidiyorum arkadaşlar. Şimdi orada savaşacağım. Komutanımla. Şuradan yine bir ordu bassak. Bunların kaç saati var? 2,5 saati var. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Şunları yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Daha seri üretim olması için bunu da yükselteceğiz. Yani şu an için raporlar fena değil. Bizim ekip de fena değil. Hatta benim şöyle bir bakayım. İyi sonuç aldığım raporlar var mı? Şurada mesela Iron Cell'e patlamışım. Kötü patlamışım hem de. Şurada bir tane 30 ya bunu göstermişiz zaten. Bak, neredeyse draw diyelim ama gene de fena değil ama ben ondan can olarak yükseğim. Ama adamın Lurtzu gölgesi iyi. Bizimkiler de fena değil. Sadece efsane değil. Ama zamanla olur. Ama Dwalin güzel. Emin olun bu Dwalin Gimli'den daha çok iş yapıyor. Gandalf da fena değil. Gandalf'la Dain'in oturması güzel. Ya şu an memnunum ben kendi komutanımdan. Bu nasılmış? Bak bu raporu görmemiştim ben. Bu da fena değil. Bak mesela biz şu an denk gibiyiz yani. Şöyle baktığımız zaman Undying'i var. Bir tane Cadı Kralı var. Hasarcı Gölgesi var. Hasarcı Lurtsu var ki zaten Lurtsu da vurmuş. Ama şöyle baktığımız zaman benim Dain daha iyi bir hasar çıkartmış. Tabi ordu da önemli. Şimdi buraya atlıları da koymak bizim için bir avantaj. Şimdi şunun yerine bak. Şunun yerine Bir tane keskin hançer gelirse bunu değiştirebilirim. En azından alt özellik olarak muharebe esnasında %20 hata da alırız. Şu an alt özelliği alamıyoruz. 37-56. Bir değişim yap bakayım bir. Şunun yerine Pipo'yu çeksem. Defans da düşüyor abi. Yok, defans mı alıyor? 42-58 demiş. 2 defans alıyor ya. Bence bu şekilde bozmamak lazım. Bir an evvel D'ini 5 yapmam lazım. Ondan sonra rahatlarım diye düşünüyorum. Mesela şunun şeyi geldi. Büyük savaşçı zırhı geldi. Şeyli olanı. Muharebe esnasında defansı. Mevcutta olsa yaparım da. Mevcutta yok. Burada da yok. Burada da deli yüzme var. Bakacağız bakalım. Takipte kalın gençler. Görüşmek üzere.